Murat, ne yapıyorsun?
Geliyorum. Çok kalmayacağım. Kalmamam da lazım zaten. Gören olsa fırçayı yerim. Hem annen nerede burada? Tanıştık ama pek bir şey anlamadık. Çok ayaküstü oldu. Sabah buraya gelmeden Ömer'e uğradım. Seni sordu. Anlatamadım korkmasın diye. Ama çok selamı var sana. Belki yattığın yerde işine yarar bilmiyorum. Üstümde kalmasın. Herkes iyi. İşler de yoluna giriyor. Ben de iyiyim. Sen gelsen. Bir uyansan daha da iyi olacağım. Leyla, ben galiba seninle iyileşeceğim. Neyse. Kalkınca konuşuruz.
Ne güzel konuşuyorsun sen öyle.
Leyla.
Ben hep uyuyayım ya.
Seval teyze, Seval teyze. Uyandı. Leyla uyandı.
Ha, kızım. Yavrum, evladım.
Günaydın. Bak, herkes burada.
Annemler?
Canım. Yorma kendini. Doktor nerede? Uyandı kız, bir bakın.
Ben her dediğini duydum biliyor musun? Öncekileri de. Zaten bir tek seni dinledim. Beni beklediğini söyledin.
Doğru duymuşsun.
Geldim.
Hoş geldin.
Ömrün geçer şehrin sokaklarında, gecesi gündüzü siner.